Özgür Özel. Allah'ım, Özgür Özel'in de neydi çektiği ya? Ne kadar zor bir dönemde C H P'nin genel başkanı oldu ya. Ne kadar zor bir dönem. Halbuki bin dokuz yüz doksanlı yıllarda C H P'nin başında olsaydı Özgür Özel, kılıcın iki tarafı da kesiyor. Laiklik, Kemalizm, efendim işte Cumhuriyet, demokrasi, halkçılık, milliyetçilik, altı ok, beş aşağı, üç yukarı. Her tarafı kırıp geçirdiniz. Bu ülkenin alnı secdeye değen evlatlarını ordulardan attınız. Bu ülkede başına başörtüsü takan mütedeyyin Müslüman genç kızları üniversitelerin kapılarında jopladınız. İnsanları devlet dairelerinde başındaki başörtüsünden dolayı almadınız. Kılık kıyafet üzerinden faşizanlık yaptınız. Ne zaman size itiraz ettiysek önümüze Atatürk'ü koydunuz. Atatürk'e de bir şey söylemiyor. beş bin sekiz yüz on altı var. Öyle bir sistem kurdunuz. YÖK'üydü, Anayasa Mahkemesi'ydi, sendikalarıydı, işte bilmem tabipler odasıydı, bilmem efendime söyleyeyim şuydu, askeriyeydi, buydu. Her tarafı abluka altına aldınız. seksen yıldır bu milleti zincire vurdunuz. Özgürlük türküleri söyleyip faşizanlık yaptınız. Stalin'i sevdiniz, Lenin'i sevdiniz, Che Guevara'yı sevdiniz. Ama sizin dedeniz olan Fatih'i, dünyaya insan hakları beyannamesini ilk defa yayınlayan Fatih Sultan Mehmet'i sevmediniz. Sizin topraklarınızı üç kıtaya yayan, gittiği hiçbir yerde zulüm yapmayan Yavuz'u Kanuni'yi sevmediniz. otuz üç yıl bütün emperyal güçlerle mücadele eden Sultan Abdülhamit'i sevmediniz. Özgür Özel ne diyor? Erdoğan Emevi Camii'nde kılacağı namazın kazasını yapmak MİT Başkanı'na düşmez. MİT Başkanı devlet memurudur. MİT Başkanı devlet mi? Hiçbirimizin bundan haberi yok. Nüket, senin haberin var mı ondan? MİT'in devlet memuru olduğundan. Ulan diyorum ben de bu MİT nereye bağlı? Hani nereye bağlı olabilir? Vakıf yok, vakıf olmaz. Dernek yok. Nereye bağlıdır bu? Lan devlet memuruymuş ya. MİT devlet memuruymuş ve bizim bundan hiç haberimiz yok ya. Hiç haberimiz yok devlet memurunun. Allah Allah. O zaman İbrahim Kalın'ın şeyi falan da vardır. Yeşil pasaportu falan, yurt dışına çıkarken vize falan da almıyordur. Ha Nüket? Devlet memurlarına yeşil pasaport veriliyor ya. Ha. İbrahim Kalın emekli olduğunda da iyi para alır ha. Devlet memuru şeyde falan ha. Tazminat, mazminat, özlük hakları, mözlük hakları.
Vay anasını ya. Devlet memuruymuş ya. Tayyip Erdoğan da herhalde o anda aklına gelmiyor. Yoksa bir devlet memuru niye namaz kılsın ki? Devlet memuru namaz kılar mı? Zaten namazın biliyorsun on iki tane farzı var. Altısı içinden altısı dışarıdan. on üçüncüyü de C H P koydu oraya. Eğer devlet memuruysa namaz kılamıyorsun abi. Nereden geldiniz lan buraya? Bu topraklara nereden düştünüz lan? Bela oldunuz başımıza. Bela oldunuz başımıza. Devlet memuruymuş İbrahim Kalın ya. Aylardır iğneyle kuyu kazıyoruz Nüket. Her şeyi planladık, her şeyi ayarladık. Her şeyi güzel güzel yapıyoruz onu. İbrahim Kalın'ı atladık ya. Of. Devlet memuru orada olmaz tabii, devlet memuru gidip namaz kılabilir mi ya? Oraya özel sektörden birini göndermemiz lazımdı ya. Taş, taşeron da olur, taşeron da olur. Veya işçi, işçi de olabilir. İşçi memur değil, değil mi? O işçinin hakları ayrı. Abi ya. Vallahi bak şu anda durdum, tıkandım biliyor musun? Yani her şeyi planlıyorsun, her şeyi organize ediyorsun, bunu atlıyorsun. Devlet memuru nasıl namaz kılar, nasıl oraya gönderilir? Taşerondan gönder oraya. Ne bileyim bir vakıfta, bir, bir yerde bir gönüllü olan birini gönder. Devlet memuru ne yap? Özgür Özel, çok özür diliyoruz. Biz ne bileyim ama bak Özgür Özel'in kafayı görüyor musun? Adam nasıl zehir. Bak hiç kimsenin görmediğini görmüş, tespit etmiş. Olmaz bu diyor. Abi ben buradan Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine sesleniyorum. Dışişlerine, iç işlerine, tarım, hayvancılık, bütün bakanlara, bütün müsteşarlara, bütün daire başkanlarına sesleniyorum. Lütfen bir şey yapacağınız zaman Özgür Özel'den bir akıl alın, bir fikir alın ona, bir sorun ona. Özgür Bey biz buraya böyle birini yolluyoruz ama bu olur mu? Bu sizin için uygun mudur? Bizim görmediğimiz, anlamadığımız bir yer vardır belki. Yani ne bileyim ya. <laughs> C H P'li arkadaşlardan çok özür diliyorum. Yani sizin de yapacak bir şeyinizin olmadığını anlıyorum. Yani ne yapacaksınız? Mecburen buna oy vereceksiniz. Yani çünkü partinizin başında bu var. Yani ne diyeyim, ben dua ederim anca. Allah'ım bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenleri kurtar diye. Yani ben dua edebilirim ben. Ne yapayım be? Elimden başka bir şey gelmiyor. Çok özür diliyorum. Yani hakikaten Adam nasıl yakalamış oradan lan, devlet memuru. Puh, Allah cezasını versin. Nasıl atladık onu ya? Nüket sen de hiç uyarmıyorsun. İbrahim Kalın'a giderken oradan notu düşeceksin ona ya. Diyeceksin abi senin olmaz, sen olmaz. Niye? Abi devlet memurusun. Devlet memurusun sen. Aynen. Sen devlet oraya taşeron, işçi, efendim veyahut da, da hani şeyde var sigortasız çalıştırılan onlardan birini yollayacaktık oraya. Abi devlet memuru ya. Nereden gel? Ne bileyim ya. Özür diliyoruz Özgür Özel. Çok özür diliyoruz. Çok özür diliyoruz. Erol Mütercimler. Bu da yıllarca ben akademisyenim, ben hocayım, ben bilgiliyim. Kitaplar mitaplar yazmış, satmış. MİT Başkanı olarak gidip dini bir simgeyle özdeşleşmek doğru değil. Bu tür fotoğraflar verilmemeli. Oysa İstanbul Tarihi Cami... Abi bir de var ya, bir insan yanlış yaptığı zaman artık o yanlışın ardı da geliyor yani. Devlet memurunu yolluyorsun oraya. Olmaz. Hadi diyelim o öyle bir yanlışı yaptın. Abi İstanbul'da var bir sürü tarihi cami, Emevi Camii'ne niye gidiyorsun? İstanbul'da kıl işte, ne bileyim Sokullu Mehmet Paşa Camii'nde kıl bir namaz. Hani Emevi niye? Ne, ne, ne o? Orası neresi? Bundan sonra ekranlarda sizinle makara yapacağız. Sizin aptallığınızı, sizin vizyonsuzluğunuzu, sizin o kirli düşüncelerinizi böyle önümüze alacağız, makara kukara yapacağız. Güleceğiz, eğleneceğiz. Birbirine çay ısmarlayacağız. Duracağız, duracağız, tekrar konuşacağız, tekrar güleceğiz. Hatta bazı arkadaşlarımızı gecenin bir vakti arayıp lan aklıma bir şey geldi, az önce bir şey okudum, onu sana söylemem lazım, unuturum unuturum diye arkadaşımızla paylaşacağız. Sizi tiye alacağız. Sizinle makara yapacağız. Sizinle dalga geçeceğiz. Sizin ne kadar cahil olduğunuzu, sizin ne kadar cühela olduğunuzu, sizin ne kadar vizyonsuz olduğunuzu sizin yüzünüze böyle şamarla vura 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 öğreteceğiz. Tamam. Emevi Camii'nde MİT Başkanı'nın verdiği fotoğrafı anlayamayacak kadar çapsız olduğunuzu bütün dünyaya göstereceğiz. Ama önce size kabullendireceğiz. Makara geçeceğiz sizde. Dalga geçeceğiz sizde. Aşağılayacağız sizi. Aptallığınızı ve yaşadığınız o değişik kafayı suratınıza vuracağız.
Ya seve seve öğreneceksiniz bu işi ya da seke seke. Yani bunun başka çıkar yolu yok. Göreceksiniz. Bu Anadolu insanlarını yıllarca aşağıladınız. Namaz kılıyor diye, kurban kesiyor diye, annesi başörtülü diye, alnı secdeye değiyor diye Anadolu insanını yıllarca aşağıladınız. Okuduğu okullar, diplomalar, yazdıkları, çizdikleri, gördükleri, makaleleri, araştırmaları hiçbirinizin umrunda bile olmadı. Sırf Müslüman oldukları için, sırf mütedeyyin bir hayat tercih ettikleri için Anadolu insanını seksen sene, doksan sene aşağıladınız, zulmettiniz ve elinizdeki imkanlarla onlara hayatı dar ettiniz. Bundan sonra Anadolu insanları sizi makaraya saracak. Sizin ne kadar aptal olduğunuzu, sizin ne kadar kıskanç olduğunuzu, sizin ne kadar haset sahibi